Hükümetin bazı yanlışlarını tenkit etmenizin devlet olarak güçlenmemizin önünde engel olduğunu söyleyenlere ne demek istersiniz? Bir devletin idarecilerinin hakkı söyleyen hocalara, aydınlara ihtiyacı vardır. İdareciler, idarecilerin aslında en büyük dostları onlara gerçekleri söyleyen, iyi niyetle gerçekleri söyleyen yardımcılarının, arkadaşlarının, danışmanlarının olmasıdır. Memleketinde doğruyu konuşan aydınların, alimlerin olmasıdır. Eğer kıymetini bilirlerse, aslında devlet olarak güçlenmenin önündeki en büyük engel idarecilerin yanlışlarıdır. Onları tenkit edenlerin tenkitleri değil. Tenkit edenler ne yapabilir ki? Tenkit edenler tenkit ederler, o kadar. Onların tenkitleri devletin güçlenmesine engel olmaz. Devleti idare eden, edenlerin yanlışları devletin güçlenmesine engel olur. Verdikleri yanlış kararlar memleketin güçlenmesine engel olur. Ve eğer iyi niyetle gerçekleri söyleyen insanlara kulak verirlerse o yanlışları yapmazlar. İşte o zaman aslında memleket güçlenir. Tenkit edenlerin tenkidi, iyi niyetli yapılan tenkitler, hakkı göstermek için yapılan tenkitler, bunlara dikkat edilirse, bu insanlar konuşturulursa, bu insanlar önleri açılırsa, doğruları konuşmalarına izin verilirse, tehdit edilmezlerse, onlar konuşmaya devam ederler ve böylece idareciler yanlış karar vermekten kurtulur ve memlekete zarar vermemiş olurlar. Tenkit edenler değil, tenkit etmeyenler memlekete zarar veriyor. Tenkit edenler değil, susanlar, hakkı söylemeyenler, idarecileri uyarmayanlar onlara ve memlekete zarar veriyorlar. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömerler kendilerini ikaz eden arkadaşları olduğu zaman onlarla gurur duyuyorlardı. Yeter ki doğruyu söylesin. Yeter ki iyi niyetli olsun. Bugüne kadar yapmış olduğumuz tenkitlerde hangisinde haksız çıktık?
on üç sene evvel Irak Savaşı başladığında Türkiye'nin Irak'a yardım etmesinin caiz olmadığını, yanlış olduğunu söyledim. Müslümanların öldürülmesine yardım edemeyiz. Amerikan uçaklarının buradan kalkıp kalkıp vurup vurup geri gelip tekrar bombaları yükleyip tekrar gidip vurup vurup gelmesine kimse cevaz veremez. Müslümanların başına bu kadar bomba ve mermi attı Amerika. Ben bunu reddettim. Hükümetin onlara yardım etmesini reddettim. Bir bildikleri vardır diyorlardı. Ben tenkit ettiğimde iki bin üç, iki bin dört, iki bin beş yıllarında ben tenkit ettiğimde hükümetin, hükümetin bir bildiği vardır diyorlardı. Var mıymış bildiği? Bakın Irak ne hale geldi. Hala. Ve hükümet bir şey yapabiliyor mu? Gücü yetiyor mu? Hayır. Tüm hocalar partizancılık yapmasaydılar, biz bu partiye oy verdik, ne yapıyorsa doğrudur, aleyhinde konuşmayalım, tenkit etmeyelim, uyarmayalım demeseydiler, bu anlayışa kapılmasaydılar, aman ha aman onlar tenkit edersek filan parti kuvvetlenir gibi yanlış anlayışlara kapılmasaydılar, hepsi ikaz etseydiler, bu caiz değil, Amerika'ya yardım etmeniz caiz değil deseydiler, çok daha hayırlı olmaz mıydı? Türkiye o günaha ortak olmasaydı daha iyi olmaz mıydı? Irak'ın bu hale gelmesinde bizim günahımız olmasaydı. Şimdi tenkit eden mi memlekete zarar verdi, tenkit etmeyenler mi? Herkes tenkit etseydi belki de hükümet böyle yapmayacaktı. Partizancılık hakkın önüne geçmemeli. Benim partim yapıyorsa konuşmayayım. Ben soruyorum böyle diyenlere. A K P hükümetlerinin yapmış olduğu şu büyük yanlışlar, Irak, Suriye, Rusya meselesi gibi, İsrail'le dost olması gibi şu anda bu büyük yanlışları A K P değil C H P yapsaydı bu A K P'liler C H P her lafı söylerler miydi, söylemezler miydi? Ellerini vicdanlarına koysunlar, cevap versinler. Irak'ta Amerikan zalimine C H P yardım etseydi, Biz olsaydık işte buna engel olurduk derler miydi, demezler miydi? C H P'ye her lafı söylerler miydi, söylemezler miydi? Dinsiz mi demezlerdi, imansız mı demezlerdi, ne demezlerdi? Her lafı söylerlerdi. Ama kendi partiler yapınca kimseden çıt yok. Halbuki hak haktır. Yanlış da yanlıştır. Kim yaparsa yapsın. Böyle davrananlar memlekete aslında onlar zarar veriyorlar. Hakkın önüne geçiriyorlar partiyi, partizancılığı. Hep şu korku var. Bunlar giderse öbürleri gelir. Bu korkuyla yıllardır susuyorlar. Her yanlışa sessiz kalıyorlar. Halbuki o idareciler kıyamet gününde onları suçlayacaklar. Ya Rabbi biz ne yapsak bizi alkışladılar. Biz de doğru yolda gittiğimizi zannettik. Bizi tenkit etmediler ki. Ne yaptıysak bizi desteklemeye devam ettiler. Ben de doğru yolda gittiğimi zannettim ya Rabbi. Bu kadar milyon insan hepsi mi yanlış yapıyor? Demek ki ben doğru yoldayım dedim. Öyle zannettim kendime diyecekler. Halk tabakasından olanlar idarecileri suçlayacak. Ya Rabbi onlar bizi bu hale getirdi diyecekler. Onlar da halkı suçlayacaklar. Ya Rabbi bunlar bizi destekledi. Biz de kendimizi doğru yolda zannettik. Böylesi mantıklarla davranamayız. Biz nasıl davranacağımızı Kur'an'dan öğreniyoruz. Sünnetten öğreniyoruz. Kur'an ve sünnet bize diyor ki yanlışa yanlış diyeceksin. O kadar. Biz de yanlışa yanlış deriz. Yanlışa yanlış derseniz konferans salonlarını vermezler. Zaten vermiyorlar. Düğün salonlarını da vermiyorlar. Yarın İzmir'de bayanlarımızın programını iptal ettiler. Bakın. İlk başvuru yapıyoruz. Üzerin, yani on gün geçiyor seslenmiyorlar. Tamam diyorlar. Masraf ediyoruz. Zahmet ediyoruz. Akşam saat beşe çeyrek kala haber ettiler. Cuma günü saat beşe çeyrek kala. Alçaklığa bakın. Bu alçaklık değil nedir? Devlet idaresi böyle mi olur? on gün evvel sana başvurulmuş. Sizi Allah'a havale ediyorum.
Sizi bu milletin vicdanına havale ediyorum. Elinizde yetki var diye her zulmü yapabileceğinizi zannediyorsunuz. Allah sizden güçlüleri sizin başınıza musallat edecek. O zaman anlayacaksınız böyle zulmetmek neymiş. Zulme uğrayacaksınız, gücünüzü kaybedeceksiniz. Sizden güçlüler sizi köşeye sıkıştıracak. Böyle alay etmek neymiş göreceksiniz. Alay edilecek noktaya geleceksiniz. Alay ediyorlar saat beşe çeyrek kala. Hiç utanmıyor musunuz? Devlet olmak bu mu? On gündür haberin var. Bekliyor, bekliyor, masraf edelim, masraf edelim, masraf edelim. Ondan sonra moralimizi bozacaklar. Masraf, para, hem zaten kardeşlerimiz kuruşlarla bu işi yapıyorlar. Kuruşlarınızı vermiyor musunuz? Rızkınızdan kesip de getirmiyor musunuz? Onlarla yapılıyor. Allah sizin belanızı verecek. Bu kardeşlerimizin kuruşlarını araya verenlerin Allah belasını verecek. Kimsenin yanına kalmaz yaptıkları. Biz çok masraf olmasın diye artık son günleri bekliyoruz. Belki iptal ederler diye. Bakın Ankara konferansı da öyle. İki, iki gündür başladık. İki gündür yapılır mı duyuru çalışması? Duyuru çalışması en az bir hafta evvel yapılır. Çok gereksiz masraf olmasın diye. Belki iptal ederler diye. Bakın şu anda Ankara konferansında bir şey demediler. Güya pazar günü yapacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Şüpheli. İstanbul konferansını ne yaptılar? Cumartesi günü akşam haber ettiler. İptal ettiklerini. Cumartesi günü mesaiden sonra, Cuma günü bile değil. Cumartesi günü. Cumartesi günü akşam namazına yakın haber ettiler. Devlet bu mudur? Devleti idare edenler, onlar mı bunu emrediyor? Yoksa bir çete, bizimle uğraşan çete, onlar mı bunu yapıyor? Devletin haberi hiç olmuyor mu bu yapılan zulümden? Hiç haberi yok mu?
Geçen de söylemiştim. İstanbul Konferansı'nda bir emniyet amiri diyor ki, arkadaşlarımız demiş ki işte görüşülüyor valiyle filan, yani görüşmeye çalışılıyor, haber edilmeye çalışılıyor, izin almıştık ya neden iptal edildi, tekrar izin alınmaya çalışılıyor dediğinde diyor ki İçişleri Bakanı bile bu kararı değiştiremez. Allah Allah. İçişleri Bakanı'ndan büyük kim? Başbakan veya Cumhurbaşkanı. Talimat oradan demeye getiriyor yani. İçişleri Bakanı bile bunu durduramaz. Boşuna valiyle görüşmeye çalışmayın. Bir diğeri diyor ki, ya da aynı kişi bilemiyorum, diyor ki işte biz izin aldık kaymakamlıktan, emniyetten, şundan bundan, valilikten deyince diyor ki ben sana kaymakamım demiyorum. Valiyim de demiyorum. Emniyet müdürüyüm de demiyorum. Hükümetim de demiyorum. Ben devletim diyor. Allah Allah. Kimdir bu kendini devlet zanneden adamlar? Karanlık bazı adamlar. Ceplerinde bazı kimlikler, görünmez kimlikler ve istedikleri gibi at oynatıyorlar memlekette. Devlet olmuş. Hükümetin de üzerindeyim diyor yani. Ben sana hükümetim de demiyorum diyor. Ben diyor devletim. Yani hükümeti de dinlemem diyor yani. Hükümet nerede? Niye bunlara hesabını sormuyor? Sen kimmişsin? Gel bakayım. Devletmişsin. Devlet biz değilmişiz, senmişsin. Gel bakayım. Eğer bu talimat hükümetten değilse hükümet neden bunlara hesap sormuyor? Devlet kimlerin elinde? Bizim bildiğimiz devlet dediğin hükümettir. Hayır, bunlar diyor da biz hükümetin de üzerindeyiz. Ben hükümetin üzerinde bir şey bilmiyorum. Demek ki varmış. Üç harfliler. Yaptıklarının hesabını en son bir gün verecekler. Akıllarınca bizi kötü duruma düşürdüklerini sanıyorlar. Biz mi kötü duruma düşüyoruz, kendileri mi? İğrençleşiyorsunuz.
Basitleşiyorsunuz. Çocuk gibi davranıyorsunuz. Alay eder gibi son dakikada iptal ediyorum diyorsunuz. Tarihe iğrenç olarak geçiyorsunuz. Bize bir şey olmaz. O afişleri asan, masraf eden kardeşlerimiz hepsi sevabını kazandılar. Biz evlerde de sohbet ederiz. Gidecek olanlar gidecek. Kaç kişiyi bir eve sıkıştırabilirlerse sıkıştırıp orada sohbetini yapacaklar. O zulmü yapanlar da bir gün o zulmü yapamayacak hale gelecekler, güçlerini kaybedecekler. Kendilerinden güçlü düşmanları Allah onların başına musallat edecek. O zaman böyle zulmetmek, alay etmek neymiş görecekler.